Topuk arkasındaki kemik problemleri daha çok ayakkabıya dokunan yüzeyde kemik çıkıntısı ve bunun üzerinde oluşan nasır ve yaralarla ortaya çıkmaktadır. Bunun en sık sebebi topuğa yapışan kasın yani gastrocnemius dediğimiz kasın tendonun yani Aşil tendonunun kemiğe yapıştığı yerdeki iltihabi reaksiyonlarıyla ortaya çıkmaktadır. Topuk arkası kemik problemleri kişinin ayakta durma kapasitesini azaltmakta, merdiven inip çıkarken ayak arkasında ağrıya sebep olmakta, bununla birlikte kemikte bir yapısal bozukluk olduğu için ayakkabının dokunduğu yerlerde kemik çıkıntı üzerinde nasır hatta yara yapacak şekle de gelebilmektedir. Topuk arkasında ağrı yapan sebeplerden bir tanesi de Aşil tendonunun ya da baldır arkası kaslarının esnekliğinin kaybedilmesi ya da zaman içinde kısalığının oluşmasına bağlı Aşil tendinozisi yani Aşil tendonunun iltihapsız olarak yaralanmasıyla ortaya çıkan durumlardır. Bunlar iki grupta eline alınabilir. Genç sporcu hastada yeterince germe yapılmadan yapılmış e, egzersizlerle ortaya çıkabileceği gibi daha yaşlı hastalarda zaman ya da yaşla birlikte oluşan kas içindeki kısalmalar, kasın ve tendonun kalitesinin bozulmasına bağlı olarak e, ufak tefek yırtıkların zaman içinde oluşturduğu e, kas ağrılarıyla da ortaya çıkmaktadır.